Kripto Akademi'den altcoin videosuyla herkese merhaba dostlar, ben Baykuş. Bu içeriğimizde sizden gelen altcoin'ları yorumlamaya devam edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi piyasa yine yeşillere büründü ve piyasa kıpır kıpır, Bitcoin dominansı düşüyor. Bunun karşılığında altcoin dominansı yükseliyor ve Bitcoin fiyatı da yükselince altcoin'ler gerçek anlamda coşmaya başlıyor. Bu içeriği dün gün kapanışına doğru başlattım kaydını ama her 15 ve 20 dakikada bir ekran kararması yaşıyordum. Pes etmedim, her seferinde bilgisayarı tekrardan baştan başlatıp kayda yeniden başladım. En son sabah saat 7'leri görmüştüm. Sabaha doğru ekran nedense düzelmeye başladı. Hızlı bir şekilde kaydı tekrar başlatıp devam ettiğimi zannediyordum ki bu kez konuşmaları kaydetmemişim. Dolayısıyla bazı altcoin'lerin kayıtları hala dünden kalma. Sadece onlarda bir fiyatlarını tekrar güncellemek gerekecek. O yüzden bir yandan hem dünkü kayıtlarla bir yandan da şimdiki kayıtlarla ikisini bir şekilde mix etmeye çalışacağım. Fazla vakit kaybetmeden hızlıca başlayalım. Evet, şimdi sizin sormuş olduğunuz altcoin'lere devam edelim. Bu bölüme bir de AVAX'ı da dahil edeceğim. Yukarıdan aşağı şu altı kısmı halletmiştik. Eigen de bunlardan bir tanesi. Şimdi Griffain'le devam edelim. Evet, Griffain ilginç bir projeye benziyor. Solana blok zinciri üzerinde inşa edilmiş, yapay zeka ve merkeziyetsiz finans alanlarını birleştiren yenilikçi bir platformdur. Kullanıcıların kişisel yapay zeka ajanlarını oluşturarak çeşitli zincir üzeri işlemleri otomatikleştirmelerine olanak tanır. Bu ajanlarla token alım satımı yapabilirsiniz, sosyal medya etkileşimlerini ve daha fazlasını gerçekleştirebilirsiniz. CoinMarketCap'te 408. sıraya yükselmiş. Toplam arzı ya da maksimum arzı 1 milyar adetle tokenize edilmiş ve tamamen dolaşımda olması gayet şeffaf bir görüntü sağlar. İlk 500'de olması da çok değerli bir şey. Daha henüz Binance'te sergilenmemiş ama Binance haricinde bir sürü borsada var ve Binance tarafında ise kaldıraç olarak mevcut. Bu da Binance'in radarında olduğunu gösterir. Dediğim gibi ilk 500. sırada olması güzel, yukarı yönlü epey bir hacim kazanabilir. Bunu bize söyler. Onun haricinde yapay zeka ve DeFi olduğu için de o iki alan hareket etmeye başlarsa kendisine de yarayacağını düşünüyorum ve beraberinde eğer Binance'de de sergilenirse o zaman güzel kırılımlar gerçekleşebilir. Görmüş olduğunuz gibi şu anda günlük zaman dilimindeyiz. Yeni çıkan bir proje. Daha henüz bir boğa görmemişiz ama şu anda MEXC borsasında açtım. Buralarda hemen hemen 16, 14, bakayım 12 sentlerden başlamış yolculuğuna ve 63 sentlere kadar bu sene içerisinde görmüş. Ondan sonra çok sağlam bir şekilde dibin dibini görmüş olduğunuz gibi kazımışız. Yani çıkış fiyatından daha aşağı değerlere bile gelmiş. An itibariyle günlük zaman diliminde bulutun içerisine girmeyi başardı. Bakın 22 Nisan'dan bu yana hemen hemen kendisini ikiye katlamış. Biraz volatil bir coin. Burada biraz sabırla beklemek gerekir. Her şeyden önce bulutun buradaki bu değerlerini getirmesini bekleriz.
Hatta şu tepe değeri bile görmesini bekleriz. Ve görmüş olduğunuz gibi güzel de bir çanak formasyonu çiziyor bize. Yani şu derinliği tamamen üzerine bıraktığımızda bize en kötü şartlarla gidebilecek yeri 1.25 diyelim, düz diyelim olarak vermekte. Bir de bunun en dip noktasından normal şartlarda almamız gereken yer bu ama ben bir önceki küçük noktasını almaya çalışıyorum. Yani bir kere burada Fibo 1.618'i hatta 2.618'i normal salınımına getirebileceğini görmekteyim. Eğer olur da Binance'te de sergilenmeyi başarırsa o zaman Fibo 3 hatta 4. derecesini bile görebiliriz. Buradaki tepe değeri 2.83 olarak görüyorum. Ama hep deriz hiçbir zaman açgözlü yaklaşmamamız gerekir. Bu değerleri boş verin. Bana sorarsanız 1.25 oldukça güzel bir değerdir. Bakın en dip değerini aldığımda oradan şu noktaya çektiğimizde kendisini 25 kat katladığını görebiliriz. Eğer ki 1.25'lerde gelirse o zaman da kendisini 41 kat dip noktadan bu yana katlamış olur. Dolayısıyla bu 64 sent civarına gelmeden 3'te 1'ini satmış olurum. Diğer 3'te 1'ini 1.20'ler civarında satmış olurum. Kenarda da bir miktar bırakırım. Olur da dediğim gibi Binance vesaire sebebiyle daha yukarı değerlere gelirse de oralarda da kademe kademe satış yapmaya devam ederim. Evet, video ibaremizde bıraktık. Bakalım önümüzdeki dönemlerde ne şekilde bir performans sağlayacak. Oldukça ilginç bir projeye benziyor. Unutmayın, eğer bulut geçilirse bir ara retest yapacaktır. Yani bakın şu değer önemli bir değer. Burası tam 10 sent demektir. Belki şu şekilde bir salınım da yapabiliriz. Şu bölge 10 centse burası 5 cent. Yani volatil bir coin. Dolayısıyla kenarda bir miktar nakit deposu bırakmak gerekir. Hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen teknik öngörü. Evet dostlar, az önce izlediğiniz dünkü kayıttı. Şu an itibariyle fiyatı 9 sente çıktı. Şimdi dünkü kayıtı izlerken yeni gelen arkadaşlar için önemli bir konuyu uyarmak isterim. Makro grafikleri daima haftalık zaman dilimlerinde bakmamız gerekir. Bazı eski major altcoin'larda aylık grafikler bile var. Ne kadar zaman dilimi büyükse o bizim için makro görünümdür. Ama yeni çıkan coin'larda bırakın aylık zaman dilimi, haftalık zaman dilimi bile tam oluşmamış oluyor. O yüzden de burada günlük zaman dilimlerinden feyz almaya çalışıyoruz. Ama bilmenizi isterim ki günlük zaman dilimler orta vade traderlerin zaman dilimidir. Bir şey daha vardı ilave etmek istediğim ama şu an aklıma gelmiyor. Biraz sonra aklıma düştüğü andan itibaren onu da burada paylaşmış olurum. Evet, bir diğeri AI16Z. Bu da bir önceki coin'la epey benzerlik taşıyor. Sadece amaçları farklı tabii. Solana blok zinciri üzerinde çalışan merkeziyetsiz otonom organizasyon, yani DAO modeliyle yönetilen ilk Yapay zeka destekli girişim sermayesi fonudur. Yani yapay zeka ajanları tarafından yönlendirilen yatırım kararlarıyla geleneksel yatırım stratejilerini yeniden tanımlamayı amaçlar. Yapay zeka destekli DeFi çözümleri sunan projeleri tanımlar. Kullanıcıların yapay zeka ajanları aracılığıyla token takası, likidite sağlama ve diğer DeFi işlemlerini gerçekleştirmesine olanak tanır. Fiyatı 35 cent, CoinMarketCap sıralamasında 142. sıraya kadar yükselmiş. Maksimum arzı 1 milyar adet civarında ve hepsi dolaşımda bir önceki gibi. Aralık 2024 zamanlarında piyasaya çıkmış. Önce aşağıdaki fitili doldurmaya gitmişiz ki daha da aşağı çekilmiş. Daha sonra güzel bir pik yaşamışız. Ocak 2025'te yaklaşık 58-60 sent civarından bakın şuraya 2,5 dolarlara kadar günler bazında, yani bir hafta içerisinde kendisini katlayarak tırmanmış. Şimdi ise çıkış fiyatlarının çok bile altına inmiş görmüş olduğunuz gibi. Tabii yeni bir proje olduğu için bir kere haftalık zaman diliminde çok ciddi bir verimiz yok ama tam Tenkan civarında dolaşıyoruz. Günlük zaman dilimine geldiğimde görmüş olduğunuz gibi tam bulutu geçmeye çalışıyoruz. Belki bir tur daha buralarda dalgalandırabilirler ama açıkçası harika bir noktada. Bakın 22 Nisan'dan bu yana kadar %184 civarında bir yükseliş sağlamış. Bu bölgede güçlü bir direnci var. Yani bu noktalarda belki bir tur dalgalandırabilir ama açıkçası bu değeri ve buranın derinliği kadar üzerine bıraktığımız zaman yani yaklaşık 5 dolarları görme ihtimalinin olduğunu bize söyler. Güncel video ibaremizde bırakmış olalım. Görmüş olduğunuz gibi daha henüz Binance'te sergilenmemiş ama o da bir önceki coin gibi Binance'te kaldıraç tarafında mevcut. Yani bu da Binance'in radarında olduğunu bize söyler. Tabii bunun hareketlenmesi için Solana'nın hareketlenmesi gerekir. Yapay zeka coin'lerin hareketlenmesi gerekir. DeFi coin'lerin hareketlenmesi gerekir. Ondan sonra bir de bakmasın hedefleri tek tek gelmiş olur. Tekrar altını çiziyorum, hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir ama oldukça güzel bir projeye benziyor. Evet, tekrar güncel kayıtla araya girmiş oluyorum. Öncelikle bir önceki token'de söylemek istediğimiz Solana altyapısında olduğu için sadece yapay zeka ve merkeziyetsiz coinlerin hareketlenmesinde değil, Solana'nın hareketlenmesi de bunların fiyatlarını uçuracaktır. Bu coin'un da şu anda fiyatı 35 cent, hatta 35,5 centlere kadar yükselmiş. Önemli olan bildiğiniz üzere bulut kırılımlarıdır. Günlük zaman diliminin hacmi bir hayli güzeldir ve ne zaman bu bulutlar kırılırsa ondan sonra daha sert yükselişler görmeye başlarız. Tabii eğer Bitcoin tarafında bir düzeltme gelirse bakın burada da öncelikle gelip bir buluta retest yapmak isteyebilir. Bu da açıkçası bizim istediğimiz bir şeydir. Ardından daha sert yukarılara gider. Bildiğiniz üzere şu hedeflere doğru yol almaya başlar. Evet, şimdi dünkü kayıtlara devam edelim. Evet, gelelim AIXBT USDT'ye. Kendisi Binance'te var.
Binance'deki verilerine bir bakalım. Binance'e girişini 45 cent civarında yapmış ve ardından kendisini ikiye katlamış. Ondan sonra bunda da sağlam bir çöküş geldi. Tabii böylesine derinlemeye bir çöküş yapay zeka coinlerin hemen hemen hepsinde geldi. Hep derim ya, Binance'e girmesinden ziyade bırakın önce bir dalgalansın, ardından çok daha güzel yerlerden mal toplama şansına sahibiz. Fazla bir verisi yok. Bir de MEXC borsasında bakalım. Görmüş olduğunuz gibi daha fazla bir verisi var ve burada da gelmiş olduğu dip noktanın bile daha alt noktalarına geldik. Bakın buradaki fiyatlanmasıyla beraber Binance'te sergilenmesinin fiyatlanması, ardından bir kar satışı gelmiş. Sonra daha yukarı fiyatları göndermişler. Nereden baksanız 1 dolara yakın bir değere gelmiş. Şu anki fiyatı 21 cent. CoinMarketCap'te ise 230. sıraya kadar yükselmiş. Bunun da hemen hemen 1 milyar civarında bir tokenizasyonu var ve tamamına yakın hepsi şu anda dolaşımda. Bu da güzel. Virtuals Protocol tarafından geliştirilmiş yapay zeka destekli bir kripto piyasa istihbarat platformu. Yani kullanıcıların kripto piyasasındaki trendleri otomatik olarak takip etmelerine ve yorumlamalarına yardımcı olur. Bu sayede de yatırımcılara stratejik avantaj sağlamayı hedefler. Çok güzel bir proje. Yani her biri zaten birbirinden güzel ve kategorileri de iyi. Yani yapay zeka, DeFi. Onun haricinde Solana altyapısı kullanıyor. Bu da düşük işlem ücretleri ve yüksek hız sunar. Şu anda da mükemmel bir görüntüye sahip. Görmüş olduğunuz gibi günlük zaman diliminde bulutu geçiyor. Yani bugün itibariyle bulutu geçmeye çalışıyoruz. Üzerinde temiz bir mumumuz var. Bakalım gün boyu bu şekilde götürecek miyiz? Bir ihtimal gelip tekrar şu noktalara bir onay almak isteyebiliriz. Onun haricinde buradaki bu hedefleri görmesini beklerim. Güncel fiyatımız 21 cent ya da 22 cent civarında dolaşıyor. Yani basit bir 10x ile zaten bu hedefleri getirmesini beklerim. Daha sonra ise Fibo değerlerini takip ederek yukarı yönlü ya stopla takip edebiliriz ya da çeşitli noktalarda kar satışları yapıp karımızı başka coinlerde de değerlendirebiliriz. Fibo 4.618'e baktığımda 4 dolar 18 cent civarında bir değeri gösteriyor. Gelir mi? Gelir tabii ki, neden olmasın. Ama yine de doğrudan bu değerleri kovalamamak gerekir. Çeşitli yerlerden kar satışı yapmaya özen gösterin. Kar satışını da manuel yapmazsınız. O değerlere gelirse stopla takip edebilirsiniz. Bakarsınız hiç hız kesmeden bir sonraki istasyona da gidebilir. Murat Hocam, zannedersem bunlar sizin yapay zeka projeleriniz. Hocam çok güzel coinler açıkçası. Bakalım bu döngüde yapay zeka kategorisinin başına bir şey gelmezse her biri aslına bakarsanız güzel bir şekilde yol almasını bekleriz. Evet, bir sonraki Sinay, bu da 25 günlük bir proje piyasada olalı.
Ve henüz Solana paritesinde mevcut ama henüz daha grafiği yansımadı gördüğünüz üzere. Daha henüz hakkında söyleyebileceğimiz maalesef çok bir şey yok. Evet, bir diğer Virtuals Protocol 67. sırada CoinMarketCap'te. Güzel, şu anda tam bir boğa yaşıyor. İlk yüzün içerisinde olduğu için fiyatı 1.96. Toplam arzı ve maksimum arzı 1 milyarla sınırlı ve dolaşımdaki arzı ise 651 milyon adet. Bu da diğerleri gibi bir yapay zeka coin'u. İlginç bir şekilde her biri 1 milyar adette sınırlanmış. En azından bir maksimum arzı olması bizim için kıymetlidir. Segmentine gelince hem yapay zeka hem metaverse hem de merkeziyetsiz finansı kapsıyor. Bu üç teknolojileri bir araya getirerek sanal etkileşimleri dönüştürmeyi hedefleyen yenilikçi bir kripto para projesi. Ethereum ve Base ağlarında da çalışan bu platform, yatırımcı psikolojisini analiz etmek için yapay zeka ajanı oluşturup yönetişim sürecine katılım sağlamak gibi çeşitli işlevler sunar. Yani haber akışlarını ve sosyal medya verilerini analiz ederek piyasa duyarlılığını ölçer. Bu sayede yatırımcı psikolojisini anlamaya yönelik stratejiler geliştirmeye olanak tanır. Her biri birbirinden güzel projeler. Yeter ki yapay zeka coinlerin önü açılsın, sezonumuz başlasın. Eminim bu da daha yukarı değerlere tırmanmayı başarabilir ama şu anda zaten ilk yüzde, yani tam bir boğa dönemini yaşıyor diyebiliriz. Grafiğine gelince tabii Binance'e girmeyi başarmış. Görmüş olduğunuz gibi Binance'e girdiğinden bu yana sürekli bir yükseliş trendinde. Bunun bildiğiniz üzere bir düzeltmesi, hatta sert bir düzeltmesi olabilir. Biraz daha geri bir grafiğini bulmaya çalışalım. Nedense hep MEXC borsasıyla gidiyorum. Evet, görmüş olduğunuz üzere MEXC borsasında biraz daha fazla verimiz var. Borsaya girmesiyle beraber 41-42 sentlerden ta şuralara 2.15'lere kadar yükselmiş, 5x yapmış. MEXC borsasında Mayıs 2024'ten bu yana geliyor. Orada 11 sentlerden önce bir 1 hatta 2 sentlere yakın, daha sonra 1,5 sentlere kadar düşmüş. Şimdi ise 2 dolar civarında seyrediyor. Haftalık zaman dilimine geldiğimde çok yine bir veri göremiyorum. En azından bulut çalışmadığını görüyoruz. Haftalık zaman diliminde momentumlarıma baktığımda yukarı yönlü devam edeceğini bize söyler. Haftalar bazında tabii ki. Hani sene sonuna doğru daha güzel bir değerlere gelebilir. Ara ara sert düzeltmelerle de karşılaşabiliriz. 3.84'lerde ya da 3.85'lerde bir taç hedefimiz var. Yani bu değerleri de göreceğiz. Daha sonra 5.25'lerde çanak tamamlar ve çanak derinliğinde üzerine bıraktığımızda 10 dolarlara kadar gitme ihtimali var. Düşünün, 1,5 sentten gelip bu boğa sezonunun sonunda 10 dolar gibi bir değeri görebiliyor. Eğer tabii başına bir şey gelmezse. Eğer buna güzel dip fiyatlardan öyle 10 sent, 20 sent civarı bir değerden dahil olduysam, yani sepetime dahil ettiysem, aslına bakarsanız buralarda bir miktar stopla takip etmeye özen gösteririm. En azından %50'sini stopla takip ederim.
Belki stopu patlatabilirler. Tekrar bir düzeltme yapıp buluta gelmek isterse bulutla temas ettiği noktada tekrar mala girip yine hızlıca stoplarımı günceller, öyle yoluma devam etmeye çalışırım. Hem miktar arttırabilirim hem de eğer bulut tutmazsa aşağı yönlü devam ederse en azından stoplarım patlar. Güzel de bir kar almış olurum. Bunda başka coinlara tekrar dağılım yapmış olurum. Evet, video ibaremizi de bıraktıktan sonra bir sonrakiyle devam edelim. Evet, bir sonraki Usual ya da Usual, DeFi yani merkeziyetsiz finans alanında faaliyet gösteren ve RWA yani gerçek dünya varlıklarını blockchain teknolojisine entegre eden yenilikçi bir kripto para projesidir. Amacı kullanıcıların RWA'larını doğrudan ve merkeziyetsiz bir şekilde etkileşim kurabilmelerini sağlamak, kullanıcılara stake etme imkanı sağlar, platform gelirlerinden pay alabilirler, şeffaf ve izne ihtiyaç duymayan bir yapıya sahiptir. Bu da kullanıcıların güvenini arttırır. CoinMarketCap'te 307. sırada, güzel bir sırada, yani ilk 100'e kadar epey bir yolu var demektir. 4 milyar adet token ile sınırlandırılmıştır ve şu anda 864 milyon adet hali hazırda dolaşımda. Evet, ilginç bir grafiği var. Görmüş olduğunuz üzere şuralarda başlamış Binance borsasında Kasım 2024 gibi hem yukarı hem aşağı yönlü fitiller atmışız. Öncelikle yukarıdaki fitili doldurmaya gitmişiz ve çok sağlam bir hacim kazanmışız 1.66'lara kadar. Şuralarda en son bir güncelleme yapmışız ki buralar onun tehlike noktaları diye belirtmişiz ve düzeltmesi devam etmiş. Ta bakıyorum hemen şu dip noktalara 10 sentlere kadar fiyatı çakmışlar. Şimdi şu dipteki fitil henüz gelmedi. Orası hemen hemen 1 sent diyelim. Şu anki fiyatı 16 sent. Fakat günlükte de bulutun içerisine girmeye çalışıyor. Burayı sıkı takip ederim. Telaş yapmazdım eğer sepetime dahil edeceksem bu günlükteki bulutu geçmesini beklerim. Ama eğer şimdiden sepetime kademeli bir şekilde toplamak istiyorsam o zaman da sürpriz bir düzeltmeye karşı kenarda bir miktarda nakit deposu bulundurmaya çalışırım. Aksi takdirde zaten güzel bir değere geri indiğini görmekteyiz. Bulutun bu değerlerini tekrardan görmesini bekliyoruz tabii ki. Yani bakın buraların her biri aslına bakarsanız birer basamak eğer kısa vade takip ediyorsak. Onun dışında bu şekilde bir çanağı da tamamlamasını bekleriz. Evet, bunu bu şekilde beklemeye çalışırdım. Bu bölgede belki sepetin dörtte birini satarım. Dörtte birini burada, dörtte birini burada yukarı yönlü devam ederse de orada elimde kalan diğer coinleri ya stopla takip edebilirim ya da kademeli bir şekilde satış yapmaya çalışırım. Evet, video 17 dakikayı geçti. Bilgisayar birazcık kasmaya başladı. Biraz da tedirgin <laughs> oluyorum. Hızlı bir şekilde bunları editleyip sizinle paylaşayım. Coinlerin hepsini bu videoya sığdıramadım. Bir 4-5 tane kaldı. Onları da yarınki videoya bırakalım. O zaman bir sonraki içeriğe kadar kendinize ve yatırımlarınıza çok ama çok iyi bakın. Yarınki videoda tekrar görüşene dek hoşça kalın.
Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol.